Nerede? Yoksa burada mı? <laughs>
<laughs>
Yiğit Ali nerede? Buldum seni. Ay Yiğit Ali nereye gitti acaba arkadaşlar? Siz gördünüz mü? Buradaymış. Yiğit Ali nerede? Göremiyorum. Nerede acaba? Burada. <laughs> Yakaladım. Annesi Yiğit Ali nerede?
Bilmiyorum.
Nerede acaba? Burada. <laughs> Ne yaptın? Dede burada, evet.
Dedesi.
Yiğit Ali. Neredesin? Seni bulamıyorum. Buradaymış. <laughs> Telefonum çalıyor. Ay yok.
Aa.
Evdeyim.
Evet. Teyze gidiyor.
Aşağı şeydeyim. E, sizdeyim işte, aşağıdaki evdeyim.
Teyze gidiyor. Gittin mi teyze?
Tamam. kırkta aşağıda olacağım. Tamamdır.
Evet.
Tamam.
Randevu alındı.
Hadi bay bay. Evet. Tuğba'sı geliyor. kırk geçe aşağıda olacakmış.
Yiğit Ali sen ne yapıyorsun orada?
Dışarıdan istediğiniz bir şey var mı?
Efendim bebeğim.
Dışarıdan.
Var.
Nedir?
Mutluluk.
Mutluluk.
<laughs> Wow.
Mutluluk burada ya. Gel. Ya.
<laughs> Evet.
Buluştuk sonunda.
Adana ve Hatay buluşması.
Haziran'dan belli. Ya.
<laughs>
En yakın zamanda Adana'da gerçekleştiriyoruz tabii ki.
İnşallah şu an Hatay'dayız.
Lütfen.
Yakında Adana'dayız.
İnşallah.
Yiğit Ali sen ne yapıyorsun orada? Tatlı mı yapıyorsun? Teyze gidecek şimdi. Tuğba gelecek.
Ama geri geleceğim, tamam mı?
Tuğba gelecek, Merve'yi götürecek.
Ama kız.
Şimdi bir minik motorcu gelecek ve götürecek. Evet, Instagram'da bir minik motorcuyu takip edebilirsiniz.
Evet.
Çok güzel motor videoları çekiyor teyzemiz, değil mi? Şimdi bir minik motorcumuz gelecek. Evet, Instagram adresi bir minik motorcu. Oradan da takiplerinizi bekliyoruz.
Ben ilk defa motor deneyimi yaşayacağım artık. Bilemiyorum. Çok garip hissediyorum şu anda.
Ben Biz her gün biniyoruz. Çok güzel.
<laughs>
Yiğit Ali, motorla gidelim mi? Sabah Yiğit Ali motoru çok özlemiş.
Mustafa'cığım. Mustafa Bey.
Özledim diyor motora.
Mustafa Bey.
Elinde uçakla ne yapıyorsun abla?
Nene gelmiş.
<laughs>
<laughs> Maydanoz alacağız, maydanoz.
Yiğit Ali, nene ne yapıyor?
Maydanoz almayı unuttum.
Ağzına niye ya geri bırak.
O işte aklıma humus gelmedi Habib, vallahi unuttum.
Evet, hemen ben.
Yiğit Ali, nene ne yapıyor Yiğit Ali?
Bu muydu?
Nereye gidiyorsun?
Kaç tane?
Sen nereye kaçıyorsun sen?
Ben Tuğba beni almaya gidiyor.
Şeyler bakacağım ya.
Beni götürmüyorsunuz.
He.
Bensiz geziyorsunuz.
Geleceğim hemen.
Bunu da unutmayacağım.
Şöyle şimdi. Şöyle mi gidiyorsunuz?
Bunun rövanşını yapacağız.
Hemen mi? Hemen.
Yapacağız.
Bakıyorsunuz.
Hadi inşallah.
Şimdi yok.
Tekrardan çıkacağız birlikte. Bu mini.
İnşallah.
Bu
<laughs> Evet, herkesin elinde bir bıçak.
Bu kimin? Bu kimin?
Evet.
çalışıyor dışarıda onlar da.
Ben iniyorum hemen.
<laughs> O Ömer'in. Ama oynuyorlar şu an. Yiğit Ali nereye gittin?
Mustafa amca var mı istediğiniz bir şey dışarıdan?
Yiğit Ali nerede?
Tuğba geliyor, ben çıkıyorum.
Yok yok.
Bir şey olursa
Tamam.
Yok yok sağ ol.
arayın. Bir şey isterseniz.
Sen gelmeyeceksin mi yemeğe?
Kahveye bekliyoruz.
Geleceğim geleceğim. Bir Tuğba'nın öğle arasına çıkıyoruz.
Tamam.
He.
Birlikteyiz, sonra geri geleceğim.
Tamam.
Evet, biz de yemek yiyoruz.
Şey yapacağım.
Onlar sana haber verecek değil mi? Biz geliyoruz
Bak
<laughs>
diye.
Efendim.
Hüle yemek yapmıyor ha.
Haber verecek. Evden çıkmadan önce haber verecek bize.
Hüle bas video çekiyor. Size söyleyeyim.
Şeyler ya, Sidel Market var ya. Az daha
Bak sen şikayet, sen şikayet ettin.
Yiğit Ali gel.
ilerliyorsun adaya yetişmeden.
Aynen. Ay.
Yukarıdan göbeğin oraya yakın.
Ben çekmedim. Bu mı geç?
Adliyenin oradan geçiyorsun.
Gel. Nereye gidiyorsun oğlum? Git çabuk içeriye.
Gidiyorsun, e, kafe yok mu?
Yenge kapıyı kapatır mısın?
Ada kafe. Yetişmeden az böyle sağda e, Migros'a, e, Migros'un az bitişinde BİM var.
Evet. Sen ne yapıyorsun burada? Hı?
Gel gel.
Evet.
Yeni, yeni BİM açıldı.
Hatırlıyorum. Tamamdır. Tamam Mustafa amca.
Seni yaramaz nereye? Aa, teyze kaçıyor.
Oraya mı gidiyorsun?
Teyze gidiyor.
Yok, şimdi Tuğba ile şey yapacağım.
Yok yok.
He.
Teyze gidiyor.
Yok yani yerleri orada.
Yaramaz.
Bize haber verirsen zaman geleceğiz. Ben de yemeğe başlamadım.
Geldim geldim.
Tamam.
Evet, teyze kahve içmeye gidiyor.
Canım.
Seni kafeye
Tamam.
Şunu yıka, alır yıkar mısın?
götürmediler mi bu defa?
Ne?
Sen evde mi kaldın?
Burayı bir toparla canım. İstersen elini toparla.
Üzüldün mü? Teyze motora binecek, gidecek, gezecek kafelerde.
Şey yıka.
Sen üzüldün mü?
Bunu da burada yiyelim tamam mı?
Üzüldün. Üzülme anneciğim, üzülme. Ben seni götürürüm, tamam mı?
Aynen.
Sıcak çikolata içeriz. Anlaştık mı?
Bize yok mu bize sıcak çikolata?
Anlaştık. Tabii ki sana da var. Birlikte gideriz nenesi inşallah.
Ben beyaz konağa gideceğim.
Gitti mi anneciğim?
Beni beyaz konağa götürün.
Evet, görüyorsunuz teyzesi. Yiğit Ali'yi bırakıp iki teyze gidiyorlar.
Teyzeciğim geleceğim.
Yiğit Ali kafeyi çok seviyor ve Yiğit Ali'yi götürmüyorlar şu an. Evet, görüyorsunuz.
Ya. Arkadaşlar bir dahakine tabii ki hep birlikte gideceğiz.
Yiğit Ali'yi götürmüyorlar.
Teyzesini gördü bize sahip çıkmıyor. Bizi unutuyor.
Evet, evet.
Ya.
Öyle diyor öyle.
Değil mi Yiğit Ali? Yiğit Ali sen de mi gideceksin? Ama seni götürmüyor teyze.
Teyzeciğim ben bir dahakine gidip gelirim, senle de dışarı çıkalım, olur mu?
Olur mu anneciğim?
Olur mu teyzeciğim? Ben gidip geleyim, sonra senle de yürüyüş yapalım. Anlaştık mı?
<laughs>
Ah, anlaşmadık. Sürpriz getireyim sana. Tamam, anlaştık şu anda.
Tamam.
Birlikte sonra dışarı çıkarız.
Ne getireceksin sürpriz?
Çikolata yeriz. Bilmem, sürpriz. Adı üstünde sürpriz. Ya da sonra bakkala gideriz, olur mu senle?
Olur mu anneciğim? Üf yapıyor.
Olur mu? Senle sonra yürüyüşe çıkar. Kaçamak yaparız, olur mu?
Anlaştık mı?
Anlaştık. Bence anlaştık diye düşünüyorum.
Anlaştık mı Yiğit Ali?
Ben gidebilir miyim?
Bu arada bu çok güzel ya. Bunu çok beğeniyorum ben.
Ben gideyim mi?
Teyze gitsin mi?
Şey,
Teyze.
Hmm, gidemezsin.
Aa.
Bensiz kafelere mi gideceksiniz de?
Aa.
Oğlum evet, sensiz gidecekler.
Teyzeciğim ama sonra gelip birlikte vakit geçireceğiz, tamam mı? kırk iki oldu. Tuğba kırkta aşağıda ol dedi. Kaçıyorum ben.
Aa, gitti teyze.
Tuğba gelecek.
Evet, teyzesi gidiyor.
Ben geleceğim, tamam mı teyzeciğim? Tamam mı? Sürpriz de getireceğim sana.
Bay bay yap teyzeye, görüşürüz de. Öpücük at. Öpücük at teyzeye anneciğim.
Seni çok seviyorum.
Hadi gidelim, içeriye gidelim. Hadi gel.
Seni çok seviyorum.
Hadi gel Yiğit Ali.
Teyzeciğim bak böyle.
<laughs> Teyzesi bırakıp gidemiyor şu an. Hadi anneciğim gel, teyze sana sürpriz getirecekmiş, gel.
Tamam mı? Sonra birlikte dışarı çıkacağız seninle.
Hadi oğlum. Hadi gel. Gel anneciğim. Ben seni götüreceğim oğlum sonra. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz bebeğim. Güle güle. Efendim anneciğim. Orada kimse yok ama. Evde yoklarmış. Anneciğim abiş gitmiş, evde değilmiş. De. Hadi içeriye gir, hadi gel. Yok, gitmişler gitmişler. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Evde yok abiş. Gel. Gel anneciğim. Geldim geldim geldim. <laughs> Hadi gel. Gel içeriye gel hadi. Ama evde yoklar. Ne yapabilirim anneciğim? Efendim?
Abi,
Abiş. Abiş evde değil anneciğim.
nene,
Evde değilmiş. Gezmeye gitmiş abiş. Hadi biz eve girelim, olur mu? Dede bizi bekliyor. Hadi dedenin yanına gidelim biz.
apa,
A- apakı yok. E, ayakkabıya apakı diyor bu arada. Apakı yok anneciğim. Eve gireceğiz.
ana, iki,
Anneciğim şu an giyemeyiz. Teyze gitti. Nereye gitmek istiyorsun?
abana,
Apakı. Nereye gideceğiz?
Parka mı?
Dede.
Ama parka şu an gidemeyiz. Evimizde değiliz. Park çok uzak buraya. Saçlarını da düzelteyim bu arada. Hadi anneciğim. Ali. Senin adın ne?
Adı.
Ali, evet. Yiğit de bakayım. Yiğit.
Üç.
Aç. <laughs> Babanın adı ne?
Baba.
Ayşen. <laughs> Aferin sana. Annenin adı ne? Yiğit Ali.
Anne.
Annenin adını biliyor musun?
Anne.
Annenin adı anne mi? Hmm. Dedenin adı ne?
Dede.
Dede. Babaannenin adı ne? Fatma. Aa, abişin sesi geldi.
Dört.
Abiş.
Ali.
Abiş. Nerede abiş?
Dört. Dört.
Ne?
Adana.
Aşağıda, evet abiş aşağıda. Ama yenge burada değil. Kimse yok orada anneciğim. Kimse yok ki orada.
Kaka.
Nerede?
Kaka.
Gak gaklar mı var orada? Hayır, çıkma oraya. Düşeriz anneciğim, oraya gitmeyelim. Hadi içeriye girelim hadi.
Aa.
Hadi minik kurbağayı söyler misin? Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Arı vız vız yap. Hayır. Terliksiz oraya basamayız değil mi? Öpücük atar mısın? Yiğit Ali.
Nene.
O nenenin, evet. Öpücük atar mısın bana bir?
Nene.
O da dedenin, evet.
Dede. Dede.
Evet. Hadi içeriye girelim. Dede bizi çağırıyor, olur mu?
Da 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 da.
Efendim. Anneciğim. Bana bakar mısın? Yiğit Ali.
Da.
<laughs> Yiğit Ali.
Da da da.
Yaramaz Yiğit Ali. Evet, Yiğit Ali'yi şu an içeriye girmeye ikna edemiyoruz.
Da.
Hadi anneciğim. Eve girelim, olur mu? Senin adın ne?
Arı.
Yiğit Ali. Ali değil, Yiğit Ali. Söyle bakayım. Düşersin, dikkat et. Babanın adı ne?
Dede.
Evet, bu dedenin, doğru. Babanın adı ne?
Dede.
Dede. <laughs> Evet, bu dedenin ayakkabısı anneciğim.
Dede.
Bravo sana. Hadi gel içeriye girelim, gel hadi.
Dede. Da. Da.
Da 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 da.
Da. Da.
Gel gel gel, bak burada ne varmış, gel içeriye bakalım ne varmış. Gel. Gel gel. Gir bakayım ne varmış içeride. Hadi bak bakayım. Aa. Ne varmış?
Oyuncakların nerede? Nerede oyuncakların? Ay çok güzelmiş araban. Efendim?
Yeni.
Bak Ayşe burada. Ayşe, Ayşe. Nerede Ayşe? Bak. Gördün mü Ayşe'yi? Şşş, Ayşe uyumuş mu? Ne yapıyor Ayşe anneciğim? Şşş, sessizlik arkadaşlar. Ne oldu? Aa, e, bu arada robota Ayşe diyor.
Dede.
İlk konuşmaya başladığında ona Ayşe dedik. Öyle Ayşe olarak kaldı, onu arkadaş olarak görüyor. Ama bu bizimki değil tabii ki. Şu an biz kendi evimizde değiliz, değil mi?
Ab.
Yaşasın.
A.
Al, seni mi alayım kucağıma? Tamam, gel bakalım. Ops, dur, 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 dur. Ah, bakayım araban nerede araban? Bu arabayı ben sürebilir miyim?
Abam.
Benim olsun.
A. A.
Neden? Lütfen.
Dedim.
Dede nerede dede?
Adana.
Aşağıda mı dede? Aşağıda değil, balkonda.
Adana.
Balkonda.
Dede.
Dede gelsin mi dede? Babaanne nerede?
Ata.
Oraya mı oturacaksın? Hadi otur.
De.
Otur bakalım.
Ka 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 ka.
Kalk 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 kalk.
Ka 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 ka.
Evet Yiğit Ali, burada ne varmış? Ay burada bir çiçek. Ay bunlar ne kadar güzel. Bakar mısın? Çok tatlı. Yiğit Ali öpücük atıyor size. Yiğit Ali, Yiğit Ali tekrar öpücük atar mısın? <laughs> Evet, çıkmaya çalışıyorsun. Sen yapabilirsin.
Kadın.
Kaldırmayacağım. Sen yapabilirsin. Hadi çık bakayım.
Ta.
Oraya mı çıkacaksın? Tamam, çık hadi. Hadi çık. Çık bakalım. Çıkabilirsin, yapabilirsin anneciğim. Çık bakalım. Yaşasın. Hadi. Aa, Yiğit Ali uyudu mu acaba? Ne yaptı Yiğit Ali? C E! Yaşasın. Yiğit Ali.
Yiğit Ali. Çıktın, aferin sana. Bravo. Bebeğim. Ne yapıyorsun sen öyle? Efendim.